Gel vatandaş gel. Pazarda güzel mallarım var. Çekil küçük bebek. Sana göre bir şey yok burada.
Oh.
Oo teyzeciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne alırsın teyzeciğim?
Oh.
Bak güzel havuçlarım var, muzlarım var, üzümüm var.
Tamam, bir şeyler alayım ben.
Ne alacaksın teyze?
Bir tane bardak alacağım.
Bardak mı? Hmm, bardaklar güzel, kaliteli.
Oh.
Paramı da ver ama on lira.
Önce başka bir şeyler daha alacağım ya.
Ha, alacak mısın? Bak torununa sahip çık. Torunun bardakları kırmasın. Parasını alırım ha.
Geri koruyor o. Eğer
Efendim teyze?
o geri koy.
Onları mı aldın? Tartmam lazım önce ver.
Tamam, al al.
Meyveleri ver. Meyveleri tartmam lazım. Teyzeciğim.
Ya şunu al al.
Oo. Bakayım. Havuç iki kilo. on beş lira. Muz bir kilo kırk lira. Üzüm otuz kilo. O, o otuz lira bir kilo <laughs> pardon. Paramız.
Tamam. Abi de. Dur başta.
Babaanne diyeceksin ona. Aybüke teyze bastonsuz ayakta duruyorsun. Oo teşekkürler. Al bu para üstün teyzeciğim. Al bu da senin para üstün. Teyze başka bir şey ister misin? Bak halka var. Bunun içine giriyorsun, dönüyorsun, zayıflıyorsun. Zayıflamak ister misin?
Hayır dur. Sepet nerede? Sepet istiyorum.
Sepetlerimiz de burada.
Hayır.
Şunu alabilirsin. Buna koyabilirsin. O da beş lira ama.
beş lira vereceğim. Zaten verdim. yüz lira da ver.
Tamam. Ee, hep her şeyimi aldın teyze.
Tamam zaten bir.
Görüşürüz.
Bay bay.
Ay Sare görüşürüz.
Oh, kapıyı açayım ben. Çıkıt. Ay Sare. Ben sana bir şey yedireyim.
Bak Sare, ne, annen, babaannem bir şeyler almış, havuç ye.
Oh, ben de bir tane muzu yiyeyim, kopartayım.
Ye ye, afiyet olsun. Oh babaanne.
Ah, tosunum gelmiş. Açayım kapıyı.
Merhaba babaanne, ben geldim.
Bak, yere babaanne. E,
Babaanne ben çok acıktım, okuldan geldim. Yemek var mı?
tamam pişireyim ben bir.
Sare yemek var mı? Çok acıktım ben. Babaanne ne pişiriyorsun?
Tamam hazır.
Babaanne teşekkürler. Sare sen de ye. Afiyet olsun. Babaanne.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Çay doldur da içek babaanne. Çay var mı babaanne?
Tamam tamam. O iki tane bardak kalmış. Ben aldım şunları. Oy.
Aa, bu mi? <laughs>
Babaanne, Sare. Çay var mı babaanne?
Çay dolduralım. Çayımızı şurada. Tamam.
Hangisi benim? Sıcak Sare, üfle. Üfle. Teşekkürler. Oh, sen de iç Sare. İç. Çok güzel babaanne, teşekkür ederim.
Güzel.
Oklava mı o babaanne?
Heh.
Baston mu?
Baston.
Baston mu babaanne? Anladım. Babaanne. Bu nedir babaanne?
Kaşık.
Hmm. Babaanne ben biraz üzüm yiyeyim. Ha sen de Sare.
Ay suyu alayım ben biraz.
Su mu var babaanne?
Evet, su var şurada.
Hmm. O ne babaanne?
E, görmüyor musun? Kolonya.
Kolonya ne işe yarar babaanne?
Elimize dökeriz.
Güzel mi kokar? Ben de alayım babaanne. Teşekkürler. Sare'ye dök biraz ama. Babaanne, ben uyumaya gidiyorum. Görüşürüz.
Bay bay, ben de uyuyayım be.